Çelik iğnelerle parlatma, el sanatları dünyasında oldukça etkili bir tekniktir. Öncelikle abone olup like at. Bu yöntem özellikle ahşap, metal veya seramik yüzeylerde pürüzsüz ve parlak bir görünüm elde etmek için kullanılır. Çelik iğneler, yüzeydeki küçük kusurları ve pürüzleri gidermede mükemmel bir iş çıkarır. Uygulama sırasında iğneleri dairesel hareketlerle kullanmak, yüzeyin daha homojen bir şekilde parlamasını sağlar. Bu teknik sadece estetik değil, aynı zamanda dayanıklılık da kazandırır. Parlatılmış yüzeyler zamanla daha az kir tutar ve daha uzun ömürlü olur. Ayrıca çelik iğnelerle parlatma işlemi farklı malzemelerle birleştirildiğinde projelerinize özgün bir dokunuş katabilir. Unutmayın, sabır ve dikkat bu süreçte en önemli unsurlardır. Her bir hareket projenizin kalitesini artırır ve sonuçta ortaya çıkan eser emeklerinizin bir yansıması olur.